Demek fakir geldi ve bugün sekiz saat çalışıp sizden sekiz elmas aldı ve ondan sonra gitti, öyle mi? Nereye gittiğini de söylemedi.
Evet efendim. Kendisi geldi ve evi gördüğünüz gibi baştan aşağı yıktı. Çok istekliydi efendim. Dedi ki ben böyle bebeğe malzeme alacağım falan dedi. Sanırım çocuğu var.
Çocuğu mu var? Fakirin mi? Fakirin çocuğu mu olur ya?
Ben de bilmiyorum efendim, öyle dedi. Yani çocuk mucuk bir şeyler dedi. Parayı aldı gitti.
Anladım. Bak sen fakire. Önce Piggy'yi sal, sonra gel burada benim işimde çalış, elmas al ve git. Bana bakın, fakir bir daha gelirse çalışmasına izin vermeyin ve ona çaktırmadan hemen bana haber verin, tamam mı? Fakiri yakalamam gerekiyor. Neden efendim, bir suç mu işledi? Hayır hayır, öyle suç falan yok. Sadece konuşmam gerekiyor yani fakirle. Onunla görülecek bir hesabım var da. Siz şu elmasları alın bakayım. Size yemeği olsun. Görürseniz zengin amcanıza haber verin, tamam mı?
Efendim yalnız bir elmas yemeği olmaz. Çünkü hani kapıdan geçerken bile on beş elmas alıyorlar.
Lanet olsun. Adamlarım da aç gözlü. Al tamam, al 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 al. Alın. Görürseniz duyarsanız bana haber verin. Fakir geldi deyin, ben gelirim.
Peki efendim, haber vereceğiz. Söz veriyorum. Allah, elmaslara bak. Ay.
Allah.
Beni arıyor, beni arıyor, beni arıyor.
Şşş. Ulan var ya. Kaç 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 kaç. Manyak zengin. Her yerde beni arıyor.
Ve ben de bir deli cesareti gittim bunun yerinde çalıştım. Ama paraya ihtiyacım vardı. Çünkü artık kütüphaneden çıkıp ev alma vakti geldi.
Yalnız fena halde acıktım ha. Birazcık şunlardan yiyeyim. Bayağı acıktım.
Hemen gidip bebeğin yanına uğramam lazım. Bunlara görünmemeliyim. Şşş. Çünkü artık buralar tehlikeli olmaya başladı. Zengin her yerde beni arıyor.
Beni görürse ayvayı yedim. Koş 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 koş.
Bebeğin yanına, bebeğin yanına, bebeğin yanına.
Heh, bebek de burada. Lan bebek, ne yapıyorsun bak. Fakir amcan geldi, fakir amcan. Sen ne yapıyorsun kız? Dans ediyor. Fakir amcan geldi.
Baba, fakir. You are a fakir.
De deme oğlum öyle şeyler, deme you are a fakir falan, o kötü olur, yapma öyle şeyler.
Neden baba? You are a fakir. Evet ama herkesin içinde söyleme, al. Elmayı. Ya şey kütüphaneci kız. Ee, benim gidip ev bakmam lazım. Artık sende yük olmak istemiyorum. Ee, bugün bak çalıştım. sekiz tane elmas kazandım biliyor musun? Sana borcumuz ne kadar? Onu verdikten sonra gideceğim kendime ev alacağım. Ay ne borcu? Borcum falan yok. Ayrıca burada kendini yabani hissetme. Yani burası senin evin olabilir. İstediğin kadar kalabilirsin. Zorlamıyorum seni fakir.
Ya biliyorum biliyorum ama ben utanıyorum artık. Kendime bir ev bakma vaktim geldi.
Hem şu çocuk da madem yanımızda kalacak bir eve ihtiyacı var. Kütüphane köşelerinde büyümesin. Fakir, burası pavyon değil. Büyüse de bir şey olmaz. Evet, bir şey olmaz ama olsun. Evde büyüsün değil mi? Yazık sonuçta çocuk. Sen bilirsin. İstersen bir emlakçı var. Hemen ileride. Kendisini çok tanımam, yeni taşındı ama iyi birine benziyordu. Ona uğra istersen. Aa, emlakçı mı var? Olur. Uğrayayım. Sen herhalde bebeğe bakarsın değil mi ben gelene kadar? Tabii tabii. Bakarım ben, sıkıntı değil. Hemen şu karşıda. Yoldan devam et. İlerle ilerle sola dön. Tabelayı görürsün. Tamam. Çok teşekkür ederim. Ben gidip hemen bakacağım. Bana bak bebiş. Sen şimdilik uslu duracaksın, tamam mı? Ablayı üzmek yok. Kütüphaneci abla sana kitapları falan okuyacak. Ben gelince evimize gideceğiz. Tamam baba. You are a fakir. Hem mağdur hem fakir.
Oğlum öyle şeyler deme. <clears throat> Bu çocuk nereden alıyor bu terbiyeyi bilmiyorum ki.
Kusura bakma kütüphaneci kız. <laughs> Ay çok sevimli bu bebek. You are a baby lady. Çakala bak. Şimdiden kızlara yürümeyi öğrendi.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta fakirin hayatına devam ediyoruz. Ve bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar, fakir zenginin iş yerinde çalıştı ve kendisine sekiz elmas kazandı. Bugün yeni bir ev almaya gidecek, emlakçıya uğrayacak ve hayatının <laughs> kazını yiyecek. Arkadaşlar maalesef ki Minecraft dünyasında emlakçılar insanın canını yakıyor. Bugün fakir bunu kötü yoldan öğrenmiş olacak. Bebekle birlikte kaldıkları için artık yeni bir eve ihtiyaçları var. Kütüphanede uzun süre kalamazlar. O yüzden emlakçıya gideceğiz. Bakalım bize nasıl bir ev satacak. Hadi başlayalım.
Usludur, tamam mı? Tamam mı bebiş? Yaramazlık yapma.
Ben hemen gidiyorum. Buradan değil mi? İleriden sol.
Evet evet, ileriden sol. Oradan devam et. Sol.
Tamamdır. Sağ ol. Teşekkürler kütüphaneci kız. Artık kendimize ev alma vakti geldi. Yani sonuçta bebekle kalacaksam oğlumun eve ihtiyacı var. Oğlum mu dedim lan ben? Benim oğlum değil ama sanırım alışmaya başladım lan. Sevimli de ha. Ulan fakir. Annesini bulmadan baba oldun. Aa koyun. Merhaba koyun. Neden sana koyun demişler? Anladım. Mantıklı bir cevap. Allah'ım. Bakayım. Satılık, kiralık, emlakçı, sıfır komisyon. Kazık yok. Zaten olsaydı kazık var yazardı değil mi? Çünkü neden? İnsanlar çok dürüst. Kazık atacakları zaman söylerler. Hadi bakalım bismillah. İnşallah söylediği gibi kazık yoktur. Ee, merhabalar merhabalar. Ben e, fakir. Ee, sizden ev almaya geldim.
Aman aman efendim, kimler gelmiş kimler. Hoş geldiniz beyefendi, hoş geldiniz. Ben emlakçı.
Ben var ya, dünyanın en iyi emlakçısıyım. Bana bu bölgede emlakçı derler. Niye biliyor musunuz?
Bilmem. Sanırım tıp akademisinden mezun oldunuz. O yüzden. Lan emlakçısın işte, başka ne diyecekler?
Güzel. Fakirsiniz ama zekisiniz aynı zamanda. Beyefendi, nasıl yardımcı olabilirim?
Ya kardeş ben o kadar çok beyefendi falan değilim yani. Benim sekiz elmasım var. E, yeni kazandım bunları. Yani köye de yeni geldim. Daha doğrusu şehire. Bak hala köy diyorum. Köylü olduğum için alışamadım. Ee, bana bir ev lazım. Ya bir çocuk da var da yanımda yani. Hani şimdi böyle bebekli bir uygun bir ortam. Hani kütüphanede kalıyoruz. Sıkıntı.
Anladım. Bebek kimden?
Ne yapacaksın kardeşim, Allah Allah. Burada annenle ilgili hoş olmayan bir espri yapabilirdim. Niye soruyorsun?
Mantıklı. Beni ilgilendirmez. Bütçemiz neydi abi?
Vallahi kardeş bütçemiz sekiz elmasım olduğuna göre... Yani dört de elma var ama elmayı verirsem küfür eder. yedi elmas kardeş.
Kalan bir elması ne yapacaksın? Onu da göt götürüp bankaya koyacağım. Allah Allah, ne yapacaksın oğlum? Bir tanesi de kalsın değil mi? Aa, sizi çok iyi anlıyorum beyefendi. Ben de sağlamcıyımdır. Siz de tabii sağlamcılık yapmaya çalışıyorsunuz. Beyefendi, o halde beni takip edin. Sizin için harika evlerim var. Ben bu civarın en iyi emlakçısıyımdır beyefendi. Benden daha iyisini, daha ucuzcusunu bulamazsınız.
Hep de öyle diyorlar ama hep kazık atıyorlar.
Aa, istirham ederim beyefendi. Ben de kazık yok. Kesinlikle. Buyurun lütfen gelin. Size bu şehrin, hayaller şehrinin en güzel evini satacağım. Mesela bu domuzcuk var ya, buna evini ben sattım. Memnun musun domuzcuk? Duydunuz mu?
Hayır, ses çıkartmadı.
Evet, çıkartmadı. Çünkü halinden memnun. Memnun olmasaydı çıkartırdı. Bak nasıl bakıyor bana.
Sanki küfür edecekmiş gibi bakıyor ama.
Yok be kardeşim, ne küfür etmesi. Halinden çok memnun ya. Baksana bak. Domuz gibi görüyor musun? <laughs> Bunlar hep espri, gel. Sana harika bir evim var. Deniz kıyısında. Var ya, daha iyisi olamaz kardeşim. Daha iyisi olamaz. Yemin ediyorum. Denizi göreceksin ya. Bundan güzel ev olur mu? Ben sana öyle bir ev satacağım ki. Üf.
Pahalı olmasın.
Yok canım. Ucuz. Merak etme. Buradaki evler hep ucuzdur. Ben asla kazıklamam. Asla. Tövbe ya. Asla. Beni kessen kazık atmam. Gel. Takip et beni.
Bu ne ya? Resmen dehlizlerden gidiyoruz.
Ee, sahile ulaşması kolay değil. Gel. Takip et böyle. Sahil evleri olunca belediye buralara yol yapmadı. Harika ama var ya. Harika. Ya beyefendi daha nereye gidiyoruz? Yürü yürü öldüm ben. Hoy. Hoy. Ben de yoruldum ben de. Buraya bir metro yapmadılar kardeş. Ondan hep gel. Lakin ileride metro hattı var. Buradan gidebiliriz kardeş. Metroya bineceğiz. Wow. Evin metrosu var ha. Herhalde be kardeş. Herhalde. Bizde yalan olmaz. Ev çok sağlam. Aa bak. Gel. Bin şunlardan birine kardeş. Gel. Otur. Gel böyle kardeş. Hah. Korkma, o dönecek. Lan la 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 gidiyorum Allah. Gitmiyorsun kardeş, sakin ol. Ben de geliyorum. Hay Allah, ben metroyu kaçırdım. Bir sonrakine binerim. <laughs> Sen devam et yoluna.
Ya da yürüyeyim lan. Zaten o kadar uzak değil. Sırf metroyu para almak için gösterdim. Yani evi beğensin de hoşuna gitsin diye. Nasıl ama kardeş? Çılgın eğleniyorsun değil mi? Ha? Metro sistemi. Ayağının dibinde kardeş. Oğlum bu durmuyor lan. İneceksin kardeş, Allah Allah. Buradan fazla gitmeyeceksin. İn. Huh. Durdu. Bir an dedim sonsuza kadar gidiyorum herhalde. Alışkanlık meselesi kardeş. Zamanla alışırsın. Gel. Normalde bu metro çok iyidir var ya. Böyle asla takıntısı tukuntusu olmaz. Gel. İşte burası. Nasıl ama? Oksijen, orman ve deniz manzarası kardeş. sekiz elmasa bulabileceğin en iyi ev. Wow. Harbiden güzel ha. Bir şey diyeyim mi emlakçı? Fena değil. sekiz elmasa şu ev ha. Vay, evin deposu var lan. Oha. Ama niye karşıya geçmedik de buradan geldik? Ha, evi uzaktan görmek için. Oğlum harbiden iyi emlakçıymışsın ha. sekiz elmas. Güzel lan. yedi elmas değil mi? Benim anlaştığım gibi. Ben sekiz diyorum ama sekizini vermeyeceğim. Sen bana bakma. Ağız alışkanlığı. Yo yo yo. yedi elmasa vereceğim. Sıkıntı yok. Beğendin değil mi? Oğlum manyak mısın? Şu eve bak lan. Acayip. Evet, o acayip. Ama o senin evin değil. O ev üç yüz elmas. Senin evin arkadaki. Ney? Ben, benim evim bu değil. Arkadaki... Yo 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 yo. Şaka yapıyorsun. Yo, yapmıyorum. Yok yok yapıyorsun. Yok vallahi yapmıyorum. Ev burası. Oğlum sen hayaller şehrine geldin lan. Manyak mısın? yedi elmasa bulabileceğin en iyi ev burası. O, o, oğlum sen dalga mı geçiyorsun? Adam mı seçiyorsun lan? Lan bu ev bir artı bir bile değil. Bu ev sıfır artı eksi bir. Yalnız şimdi kardeş, o senin nereden baktığına göre değişiyor. Bak bu ev evet küçük. Lakin işlevine uygun. Sen ne dedin? Bir çocuk için ev değil mi? Çocuğu kucağına alacaksın. Evin içine geçeceksin. Uyuyacaksın. Bak şehir gürültüsünden izole. Cam manzaralı. Akşam olunca burada yunus balıkları falan yüzüyor. Lan oğlum, yunus balıkları gelip benim evimde çay içmeye gelse ben buraya yine yedi elmas vermem. Dalga mı geçiyorsun lan? Ya kardeş öyle etrafta bağırıp durma, Allah Allah. Yani yedi elması buraya boşuna istemiyoruz. Arazisine istiyoruz oğlum. İleride burası gelişecek, değerlenecek. Buraya imar gelecek lan. Lan ben müteahhit miyim, bana ne? Bana ev lazım. Ayrıca niye bağırmıyoruz? Oğlum sana uygundan fiyat veriyorum lan. Çok uygun fiyat. Bak burası bir artı bir ama ne yaparsın biliyor musun?
Sen şuradan aşağıdan aşağıdan kazar, kendine ev yaparsın. Anlamadım. Yerin altına mı? Karınca mıyım lan ben? Oğlum öyle düşünme, öyle düşünme. Bak sana diyorum. Şehirde yemin ediyorum yedi elmasa otelde bile bir gün kalamıyorsun. Sen beni dinle. Burayı yedi elmasa al, sonra aşağı aşağı kaz, evini yap. Ha, hadi ya. Olur mu diyorsun? Hem de manyak gibi olur. Sen beni dinle bak. Ben kaç yıllık emlakçıyım biliyor musun? Bilmiyorum kaç yıllık? Aşağı yukarı on bir yıldır emlakçıyım kardeş. Ben buradaki bütün evleri, arsaları satan kişiyim. Bak şu köprüyü bile ben sattım. Yani o kadar. Sen bana güven. Burayı al. Şöyle gece gece kaz. Aşağısına evini yap kardeş. Şunu atalım. Sen buraya evini yaparsın bak, görüyor musun? Olur da ne bileyim denetimden birisi gelir falan. Hani der buraya kaçak kat çıkmışsın falan. Dersin ki ne kaçak katı? Hani kat nerede? Anladın? Aşağı yaparsan sıkıntı yok. E, emin misin? Başımız ağrımasın. Sen bana güven kardeşim. Bak yemin ediyorum sırf arazisine istiyorum yedi elması. Yoksa bu kadar etmeyeceğini ben de biliyorum. Bir artı bir bile değil. E ne diyorsun? Vallahi ne diyeyim? Yani beni de bir ikna ettin ha. Aslında ben kazmayı falan seviyorum. Elmas kazmam da var. Buraya giriştim mi? Harika bir yeraltı evi yapabilirim. Yani diyorsun ki daha ucuzu yok. Olsa dükkan senin bro. Yalan mı söyleyeceğiz ya? E, eyvallah o zaman. Yani alıyorum ben burayı kardeş o zaman. Sen iyi bilirsin, ben anlamam. Yani bebekle burada mutlu mesut geçiniriz. Yalnız kardeş kapıyı verirsen hoş olur ya, biliyor musun? Kapısız kalmasın da. Tabii kardeşim tabii. Kapıyı ben vereyim, hatta takayım bak. Ben şöyle bırakayım. İyi o zaman. Allah bereket versin. Ben elmasları aldım. Sana hayırlı işler. Bak dediğim gibi kaçak kat çıkarsın, halledersin tamam mı? Eyvallah sağ ol. Hallederim ben. İyi o zaman. Hadi ben gidiyorum. Sana kolay gelsin. Ben şuradan bir metroya atlayıp kaçıyorum. Hadi bakalım kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Metrolar çalışmıyor galiba. <laughs> Bozukluk. Lan resmen kazıkladım ha. Resmen kazıkladım. Hadi bakalım. Gitme vakti. Vay be. Sonunda kendime ev aldım ha. Güzel bir ticaret oldu oğlum bence. İyiydi yani. Sonuçta bu devirde doğru söylüyor yani. yedi elmasa ne ev alabilirsin ki? Ben burayı kaza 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 harika büyük bir yere çeviririm. Ulan fakir. Bence güzel ticaret oldu ha. Yeni evim nasıl? Harika değil mi oğlum? Yatağı bile var lan. Deniz manzaralı. Ben burayı kazdım mı? Denizin altından gece balık tutmaya bile çıkarım. Yürürüm, gezerim. Yazın burası sahil olur. Şurada kızlar oturur falan. Üf. Fena ortam olur ha. Bebeği de buraya getirdim mi? Kendi kendine büyür. Olmadı köpek balıkları alır götürür. O da olur vallahi.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün fakirin hayatında fakir çok büyük bir kazık yedi ve yedi elmasa bir artı bir bile olmayan sıfır eksi bir çok kötü, çok küçük bir ev aldı. Ve kazık yediğinin farkında bile değil. Emlakçı onu tatlı diliyle kandırdı ve yer altına çok geniş bir ev yapabileceğini söyledi. Bizim fakir de eğer söylenene inanıyor. Gördüğünüz gibi evi aldı. Bakalım bebeğin tepkisi ne olacak eve? Bu evde yaşamayı kabul edecek mi? Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Artık karınca yuvası gibi aşağı kaza kaza kendisine bir ev yapacak. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hadi oradan. Hadi. F B I'miş. Siz gidin, kralınız gelsin oğlum. Oha, sarkıtıyorlar lan. Aa, aa. Pat. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Yeni yeni şeyler gelmeye başladı. Çizgiler falan oluşuyor oğlum. Neredeyse dolduk. Yemin ediyorum neredeyse dolduk. Harika olacak. Patlatın şunu. Patlatın. Ve sizi öldüreceğim. Barın son seviyesi. Arkadaşlar. Son seviyeyi açtık. <laughs> Iron Man Iron Joker oldu. Iron Joker. Oha. Oğlum ekran değişti, suite değişti. Her şey değişti. Aa!